Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem nerede? Şirinevler'de çalışıyoruz. Servis burada bitti. Bu Bahçelievler'den binen arkadaş biraz rahatsızmış. Şu Şirinevler'deki özel hastaneye gitti. Arkadaşa geçmiş olsun diyoruz. Biz de evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne yaptık Şirinevler'den? Şimdi dere yolundan Papaz Köprüsü'ne doğru gideceğiz. Oradan istirahate çekeceğiz. Akşam artık bir daha servisimize gideceğiz. Tabii istirahat dediğim gün içinde karavanla uğraşacağız. Servis nasıl? Fena değil. Şu an mesela saat bu vardiya olduğu için arkadaşlar gece bir iki kişi kalıyor. Fazla adam kalmıyor. Sabah da erken bitiyor. İnanın şu saat 7'de çıktım Tarlabaşı'ndan. Şaka gibi saat 7'ye 15 geçiyor. Ben Şirinevler'deyim. Şirinevler'deyim ve servis bitti. Yani normal geldim, öyle de surat murat da yapmadım ama normal, yollar bomboş. Çıktım geldim, her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi servis fena değil. Yapabildiğimiz kadar yapacağız. O bir sorunumuz vardı. Onu da şu kamera arkadaş sayesinde hallettik arkadaşlar. Bahsetmiştim bu şu sürgülü kapıda bir sıkıntı var diye, yan kapıda, yolcuların bindiği kapıda. Onu arabayı patrona verdim, o götürdü. Meğer fişlerini yanlış takmışlar arkadaşlar, soketin fişlerini. Biz buradan düğmeye basıp aç komutu verdiğimizde basamak çıktığında o da kapat komutu veriyor. Kapı kapanıyormuş bir daha. Mevzu bundan ibaretmiş. Onu hallettiler. Halletmişler hemen. Yani fişi çıkarıp ters takmışlar. Tamam, olay düzeldi. Ondan sonra biz de tabii ne yaptık? Ben de kurnazlık yaptım orada. İşte arabadakiler dedi ne oldu, yapıldı mı abi falan filan. Dedim kapı da yapıldı, şu kamera da yapıldı dedim. Şu mesela bakın şurada kamera var. Benim başımın arka tarafında bir tane kamera daha var. Yolcuları çeken. Dışarıda var. Sağda solda. Dedim böyle böyle şirket dedim kameraların açık olmasını istiyormuş. Onu da yaptırdık. Şu an dedim konuştuğumuz her şeyi kameralar kaydediyor. Bilginiz olsun dedim. Öyle deyince bunlar hemen bir geriledi arkadaşlar. Şimdi tabii arabada siyaset miyaset konuşmak bitti.
Evet, normalde servis burada bitiyor arkadaşlar. Devlet Hastanesi şurası. Bahçelievler Devlet Hastanesi. Biz tabi öyle deyince halbuki kamera kayıt yapmıyordu arkadaşlar. Bozuk yani. Ayarlanması lazım. Bozuk dediğim ayarlanması lazım. Ayarlanmadı. Bayramdan sonra ayarlatacağım ama. Tabi onlar bilmiyor bunu. Onlar sağlam biliyor. Ben sırf kimse bir şey şu siyaseti konuşmasın diye attım oltayı. Bunların hepsi de sağ olsun yuttular. Şimdi kafamız rahat etti arkadaşlar. Şimdi şu an kafam rahat. Dünden bugün valla ne konuşan var, sağdan soldan muhabbete. Hiç öyle parti marti, kafamız rahat etti. Bana ne ya? Biz ekmeğimize bakacağız arkadaşlar. Bu yani bu sıkıntılı şeylere insanlar ne gerek var bilmiyorum ama işte bazen sevenler de oluyor. Bizim gibi sevmeyenlerin olduğu gibi. Diyelim ve ne yapacağız, ne edeceğiz arkadaşlar? Karavanla ilgili şu anki derdimiz karavan. Karavanı dediğim gibi bugün gidip döşemeleri yapılmış. O döşemeleri alayım öğlenleyin. Öğleye kadar çünkü özel bir işimiz var. Bir hastane işimiz var. Oraya gidip geleceğiz. Öğleden sonra gider alırım onları ben. Yavaş yavaş onları yaparım. Şu spanzetler bugün yarın gelirse spanzetleri o arka tüpü bağlarım yerine. Onu da sağlamlaştırdım mıydı? Yani TS'lik bir olayı kalmıyor da ben yalnız işte arabayı bir ufaktan bir bak karoseri bakımı, yani bir bakıma sokacağım. Ondan sonra bir arabayı güzelce bir elden geçireceğim arkadaşlar. Makaslarını falan şöyle güzelce bir yaptırayım. Bir güzel. Çünkü 2 senedir bu araba yatıyor kapının önünde. 1,5-2 senedir makaslar kavisten düşmüştür. Onlara güzel bir kavis verdirin. Buşlarını muşlarını bir kontrol ettirelim. Ondan sonra araba bir güzel rahatlasın. Bir dikilsin araba havaya. Böyle böyle işte arkadaşlar ufak ufak bakacaksınız. Bakmadan olmuyor yani. Onları yaptıktan sonra da doğru TS'ye, muayeneye inşallah. Bakalım Allah büyüktür. İnşallah muayeneden de geçeriz. Kurban Bayramı'nda da yavaş yavaş bir 10-15 günlüğüne bir Çanakkale tarafına, şehitliğin oralara gideceğim arkadaşlar. Bir 15-20 gün geçireceğim oralarda. Bir kafa dinleyeceğim. Sonra çıkıp geleceğim. Hem de bu arada işte denemiş olacağız. Aracımızı, panellerimizi, ne bileyim elektrik sistemimizi, onu bunu bir eksiğimiz gediğimiz varsa öyle ufak ufak aracımızla uğraşacağız arkadaşlar.
Evet, şu an dere yoluna devam ediyoruz. Ama tabi sabah trafiği malum. Buralarda böyle arkadaşlar. Şey yapalım da evin oralarda açarım arkadaşlar. Evet, birazdan evin oralarda açarım. Servis bitti. Evimize gidiyoruz arkadaşlar. Bakın yanımda ne var. Metro ile yarışıyoruz. Hadi bastır hadi. Neyse ben gideyim. Bana müsaade. Evet arkadaşlar. Neredeyim? Sultan Gazi'deyim. Şuraya bakın. Metronun sesi bu ha. <laughs> Arkadaş böyle bir ses yok ya. Bu aynı ne sesi biliyor musunuz? Hani biz eskiden arabaların bu mesela eskiden dediğim şu yani. Biz mesela bu hani tırlara olsun yahut bu 10 tekerlere, 40 ayak kamyonlara makaslarını yağlamazsınız. O makas burçları gacır gucur gacır gucur eder arkadaşlar. Aynı öyle ses veriyor. Dersiniz sanki bakımsızlıktan geberiyorlar. Neyse. Boş verelim, yolumuza bakalım. Venezia mıydı neydi şu bina arkadaşlar? Şu hemen şu bina, onun oraya geldim. Buradan şimdi evimize doğru yönlendik, gidiyoruz. Bugün çekemedim karavandan video. Gerçi pek bir şey de yapmadım karavanda arkadaşlar. Sadece örtüler geldi. Yani geldi dedim, gittim aldım örtüleri. Onları yapacağım. Allah izin verirse. Abi ne yapıyorsun kurban olayım ya. Adam arkadaşlar şaşırdı abi bu araba. Giresun plakalı araba, şaşırdı adam. Herhalde şeye göre gidiyor, navigasyona göre gidiyor. Adam şaşırdı. Bak sol sinyali yöne bak bak bak, yine bu aynısını yaptı bak. Bakın. Yol bilmemek kötü arkadaşlar. Şimdi bu adama ne diyeceğim? Korna çalsan, kızsan, bağırsan herhalde bilerek yapmıyordur. Bilerek yapması için ya kafasının çok iyi olması lazım. İki şık var. Ya kafası çok iyi ya da yolu bilmiyor adam, anca gidebiliyor. Biz onu yolu bilmiyor diye kabul ediyoruz. Bulaşmıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar şeyler geldi. Şey geldi dedim ya. Gittim aldım. Döşemeleri. Yarın onları güzelce ne yapacağım. Şu spanzet siparişi verdim. Onu bekliyorum. Spanzet de gelirse o arkadaki tüpün yeri hazır. Hemen spanzetle bağlayacağım güzelce ne. O da çıkacak aradan.
Böyle ve bir tek şey kalıyor, hidroforu bağlamam kalıyor. Hani o benim TS'ye şeyim değil ama hani benim yapabileceğim arabada bir tek hidrofor var. Onu bağlayacağım. Onlar bir iki günlük işim, hemen yapar bitiririm. Dediğim gibi arabayı bir karosörcüye götüreceğim. Altında bir yere takviye bir profil attıracağım arkadaşlar. Şu camı kapatayım ha. O takviye profili attırdıktan sonra arabanın altına kendim komple bir pütür atacağım. Yani seyrettim internette, basit bir şey. Zaten fıs fıs pütürler de var arkadaşlar. Onlardan alacağım. Arabanın altına komple kendim pütür atacağım. Elimden öyle işler gelir yani. Gidip de 4-5 bin lira vermenin bir anlamı yok bu pütür atmaya. Kendimiz yaparız onu. Böyle ufak tefek işlerimiz var işte. Onları yapacağız. Kısmetse işte bu bayramdan sonra birkaç gün sonra araba zaten karosörden çıkar çıkmaz hemen pütürünü atacağım. Doğru TS'ye, oradan da muayeneye arabayı bir an önce sokmam lazım arkadaşlar. Muayeneye sokayım. Artık araba hazır olsun yani. Kurban Bayramı'na kadar da dursun kapının önünde. Ondan sonra artık plakaları, her şeyi çıkarırız. Ondan sonra inşallah rahat rahat bineriz arabamıza. Çanakkale'ye gitme niyetimiz var. Hanımla birlikte gideceğiz. Bir 15-20 gün neyse kalacağız. Öyle bir kafamızda bir şey var işte arkadaşlar. Hevesim o yani. Onu da yaptıktan sonra Allah kerimdir. Eğer arabanın müşterisi olursa veririm. Yine aynı arabadan bir tane daha alıp yapacağım arkadaşlar. Yine Iveco alacağım. Aynı arabadan yine bir tane daha alacağım, yapacağım. Allah kısmet ederse niyetim öyle yani. Çünkü Iveco özellikle de ben kara motor alıyorum arkadaşlar. Turbolu almıyorum. Turbolu araba çünkü ya şöyle arkadaşlar. Bunlar şimdi eski araba arkadaşlar. Eski arabada ne kadar da şey yaparsanız yapın mental yorgunluğu vardır. Tamam mı? Şimdi bu arabalar turbolu, enjektörlü arabalar diyelim. Şimdi kardeşim hani buradan diyelim çıktınız, yolda gidiyorsunuz. Zaten millet malum hani diyorsunuz ki ya işte ben arabama işte yakıt olmuş şu kadar para, bilmem ne bu kadar para. Şimdi göreceksin 2 lira aşağı yakıtı. Atıyorum bir yerde 40 liraysa sen bir yerde 38 37'ye gördün müydü? Depoyu doldur diyeceksin ama işte o yakıta ne kadar güveneceksin? Aldığın yakıtı işte o turbolu araba sıkıntıdır. Eğer yakıtta bir sıkıntı varsa turbolu arabayı mahvedersin. Ne olacak? Bir dünya masraf çıkacak. Ama bizimki kara motor. Bizim arabalar hani M23'ler bir kısmı var. Onların da 6 ileri turbolusu var ama benimki kara motor.
Bilerek aldım yani. Özellikle aldım. Yoksa ben o paraya 6 ilerisini de alıyordum arkadaşlar turbolu. Almadım. Ben 5 ileri kara motor olanını aldım. Çünkü olur böyle bir şey olduğu zaman insanız çünkü. Öyle bir yakıt aldığımız zaman bizim araba rahat rahat yakar atar onu arkadaşlar. Turbo yok, bir şey yok. Araba çok çok ufak ufak bir duman atar. Onu da zamanla normal mazot koydu muydu temizler gider. Yahut da tutarsın enjektörleri sökersin, bir götürürsün tertemiz temizletirsin. Verirsin bir 300-500 lira. Hadi ver 1000 lira diyelim. Olay biter arkadaşlar. Yani basit iş. Bizim arabadaki basit iş. Ama öteki biraz sıkıntılı. Hani turbo interkol arabalar biraz sıkıntılı arkadaşlar. Onların masrafları biraz daha pahalı oluyor. Hani bizim aynı boyutlarda aynı sistemdeki arabayı. Zaten karavan dediğiniz zaman arkadaşlar belli bir hızla gidiyorsun. Yani tutup da bundan uçacak halin yok. Belli bir hızdan belli bir şeyle gidiyorsun yani. Zaten Iveco arabası yapacağınız Eurobüs de olsa en fazla 80-90 bitti. Ve o 80-90'ı benim arabam da yapıyor zaten. Yahut o 90'dan gitsin ben 70'le gideyim, sıkıntı yok. Zaten ne kadar basarsan o kadar yakar arkadaşlar bu arabalar. Yakıtı düşünüyorsan basmayacaksın. Basmayacaksan niye gidip de hani millet zannediyor ki ben şöyle zannediyorum. Millet zannediyor ki hani turbolu araba daha az yakar. Daha az yakmaz turbolu araba. Turbolu araba hani biraz daha rahat gitsin diye araba. Hani rampalarda atıyorum ben o 5'ten çıkar, ben 4'ten çıkarım. Hepsi bu. Bu kadar yani. Atıyorum çok çok hani maksimum en fazla böyle ortalık yırtılsın, yer yarılsın. Samimi söylüyorum. Ölçelim arabaları. Buradan Antalya'ya iki araba yan yana gidelim. O bir Eurobüs'le benim araba yan yana gidelim. O bana inanın arkadaşlar 10 litre takamaz mazutta. Bakın 10 litre fark etmez aramızda. Yani o 10 litre için de değmez o kadar riske girmeye, o kadar pahalı araba almaya değmez yani. Çünkü 10 litre mazotun yapacağı bugün 400 lira para misalen. 400 lira için değer mi şimdi? Hani turbolu araba, benim arabam diyelim misalen 200 ise o araba 400 lira. Hani iyi bir araba. Diyelim farz misalen benim araba hani yakar mazotu atar. Kötü mazotlara rastlasa ama o yakamaz. Masraf çıkarır. O zaman da sıkıntı yani bu insan için ama yine de tabii ki tercih meselesi. Tercihlere saygı duyuyoruz. Evet, Karabayır'a geldik böyle sohbet muhabbet ede ede arkadaşlar. Bu sohbetimize inşallah yarın gündüz karavanda da devam ederiz. Yarın karavanda çünkü o döşemeleri falan yapacağız. Sizin için hemen benim için yarın görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karavanın içindeyim. Şimdi size yaptıklarımı göstereyim. Şöyle dışarı çıkayım. İnşallah beğenirsiniz. Bugün servisten sonra ufak işlerim vardı. Hallettikten sonra bunları yaptım. Şöyle kapıyı açayım, göstereyim bir dakika. Şimdi ufak tefek rötuşları var. Bakın arkadaşlar. Bu döşemeyi buraya yaptım duvara. Buna da buraya yaptım arkadaşlar. Boydan boya böyle yan tarafıma. Hani buraya döşeme yapmış oldum. Arka tarafıma. Koltukta zaten böyle biliyorsunuz döşemesi var. Ondan sonra göstereyim daha. Bir dakika. Arabanın içinde de var. Burayı yaptım arkadaşlar. Burası var yapılan yer. Şimdilik bu ufak vidalarını tutturdum ama raptiye alacağım. Bu renk raptiye alacağım. Raptiye ile onu halledeceğim arkadaşlar. Bakın bu şu karşı tarafı yaptım. Bu oturakların altını yaptım arkadaşlar böyle. Bunu da baleleyeceğim. Vidaları çıkaracağım daha sonra. Bunu da yaptım arkadaşlar. Bu da yapalı. Bu oturağın altını da yaptım. Ondan sonra şöyle de <clears throat> motor kaputumuzun üstü var arkadaşlar, görün. Şuranın da var parçası burada. Onu ben şimdi kendim kesip oraya göre yapıştıracağım. Bardak yerlerini açarak yapacağım onu. Burası da böyle arkadaşlar. Bu yan tarafı da böyle. Yapan arkadaş biraz açık bırakmış ama o da onun kusuru kalsın. Ne yapalım? Yani motor kaputumuzun üstü de böyle arkadaşlar. İşte böyle. Şu şekilde. Koltuk yapılı. Bu koltuk yapılı zaten. O da yapılı. Şimdi şu göğüse yapayım mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Onun kararını veremedim. O göğüse yapayım mı diye. Adam yanlış yanlış kesmiş zaten, bizim verdiğimiz ölçülerde kesmemiş. Şurayı mecbur parça parça yaptım. Bakın burası parça oldu. Ya kimse işini doğru düzgün yapmıyor ki arkadaşlar yani. Vallahi kimse işini doğru düzgün yapmıyor ama paraya gelince parayı alıyorlar. Ama iş ona gelince yok. Ha, buyurun, kapıda çıkmış. Ha, takıldı. Böyleymiş demek ki bu.
Buna ne olduysa artık kim bilir. Şöyle bakayım. Ha. Tamam. Çalışıyor. Çalışıyor, bir sıkıntı yok. Evet. Şunu bununla yaptık. Şimdi şey geldi. Trendyol'dan bir firmadan spanzet sipariş verdik arkadaşlar. Bir tane bundan istedim. Bu spanzetten. Bu da var. Bir tane de küçük istedim. Küçük maalesef gelmedi arkadaşlar. İşte eksik gönderdiler. Biz de şimdi şeyi açmış olduk ama ya ne diyeyim işte arkadaşlar, ya ne diyeyim ya. Vallahi ne diyeyim ya. Şaşırdım kaldım. Şu kalan parçayı da şuraya yapalım istersen. Burası da var. Olur, onu oraya yaparız. Sıkıntı yok. Evet, adamlar kimse yani işini yapmıyor arkadaşlar. Herkes eksik müksük yapıyor. Şimdi bu spanzet geldi. Herhalde yarın da tüpü bağlarım. Ondan sonra bitiyor arabanın bendeki işi. Ama şu döşemeler gerçekten güzel oldu bunlar. Bunlar güzel oldu. Baksana motor kaputu buradan ne güzel görünüyor. Şu döşemeleri çıkardığım zaman var ya, şu halı flexi falan sereyim. Yani araba güzel bir temizleyelim arabayı. Araba bayağı bir gösterecek kendini o zaman arkadaşlar. O zaman inşallah ben buradayım diyecek. İşte altında da ufak tefek şey atacağım ben. Neydi onun altı adı? Unuttum işte, altına bir şey atılıyor. Zift değil o, bir şey daha var. Belki birazdan aklıma gelir. Onu ben atacağım. Öyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar yeter arabada. Bugün bayağı bir çalıştım çünkü iş yaptım, bitirdim. Maşallahım var bugün. Karavan camını da açtım. Şu öndeki de açılıyor. Şu arabada bunlar yok arkadaşlar. Adam <laughs> tuvalete koymamış ya, bırak buraya. Adam tuvalete koymuyor camları. Şurada köşede led ışıklarımız var. Tavanda da var, yerde de var. Koridorda hem bu tarafta hem bu tarafta. Akşam oldu muydu, yaktım mıydı içi yanacak arkadaşlar. Çok tatlı olacak inşallah. Tabii en yakın zamanda bir bitmiş halini çekeceğim, atacağım size. İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Ya çok uğraştım da işte. Hayırlısı diyelim. Evet. Şurada bir parça yanlış kesmişim alüminyum. Şimdi onu düzelteceğim. Onu yapayım. Ondan sonra yine sohbete devam ederiz arkadaşlar inşallah. Evet, şimdilik şurayı yapayım. Geliyorum.
Servisi getirdim. Taksim'deyim arkadaşlar. Her zamanki yerime çektim. Otobüs durağının oraya. TRT binası orada. Kasımpaşa stadı burada yanımda. Dediğim gibi geldik. Şimdi gündüzleri alıp götüreceğim. Bugün Bahçelievler'e kadar servisimiz uzar. Bahçelievler'in orada biter. Ne yapalım? Kapanışı da bir iki dakika Bahçelievler'in oralardan yaparım arkadaşlar. Bir iki dakikada gece sürüşü olsun. Orada devam ederiz. Birazdan görüşürüz Bahçelievler'de. Evet arkadaşlar. Bahçelievler'e gidemedik. Oradaki arkadaş erken gitmiş bugün. O yüzden Bağcılar'da bitti servisimiz. Biz de hemen eve geldik. Yemeğimizi falan yedik. Dedim bu videonun sonunu yapayım da videoyu atayım. Ne yapalım, her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, güçsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Yorum yapmaya devam edelim arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum yapıp beğeni butonuna da basarsanız çok sevinirim. Tekrar hepiniz Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda karavana biraz daha ağırlık vereceğim arkadaşlar. Yarın. Yarın ve öbür gün karavan üzerinde çalışıp onu çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın.